Mint Akademi'nin en güzel ailesinden İrem ve Engin Subaşı'nı aramıza davet etmek istiyorum. İrem, Engin Subaşı.
İrem ve Engin Subaşı. Akademinin olmazsa olmazları.
Kesinlikle öyle.
Mihenk taşları.
Bizim yıllardır yanımızda olan, finali yapmak istediğim özel insanlar bizimle birlikte kendilerini davet ediyoruz.
Gel gitme. Gel.
Tebrikler. Tebrikler. Mint Akademi'nin lokomotif isimleri geldi. Böyle buyurun.
Bana bak, o pastayı kestik biz, pasta ne oldu?
Böyle.
Benim aklımda o var. Yiyeceğiz mi?
Pastayı sonra yiyeceğiz. Pastayı geri kalan herkesle birlikte yiyeceğiz.
Bak yemin ediyorum bir
Ha, şampanyalarımız da birazdan geliyor. Daha bitirmedik.
ne gözümde şampanya var ne bir şey. Demli bir çay istiyorum sadece. Hah. Devam buyurun.
Hadi bakalım.
İyi akşamlar herkese öncelikle. Çok teşekkür ediyorum Tarık Bey'e ve Mint Organizasyon ekibine. Gerçekten aldığımız ilk ödül ve çok mutluyuz bu konuda. Başarılarımızın devamını diliyorum. İş ortağım Engin Subaşı ile birlikte. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Siz de birkaç cümle etmek ister misiniz? Tamam hadi o zaman fotoğrafımızı verelim birlikte.
Hadi bakalım bir fotoğraf alalım.